İnsan beyni yaklaşık iki buçuk petabayt veri depolayabilir. Yani iki buçuk milyon gigabayt depolama kapasitesidir. Bunu televizyon programlarına dönüştürdüğümüzde iki buçuk milyon gigabayt veri üç yüz yıllık televizyon programına eşdeğerdir. Bu depolama kapasitesi beyindeki nöronlar arasında meydana gelen sinapslardan gelir. Sinapslar nöronlar arasında mesajların iletilmesinden sorumludur. Ortalama olarak beyin yüz trilyondan fazla bağlantı oluşturan seksen altı milyar nörondan oluşur. Başka bir deyişle her nöron yaklaşık bin bağlantı oluşturabilir, bu da bin potansiyel sinaps anlamına gelir. Beyinde yaklaşık yüz yirmi beş trilyon sinaps vardır. Her sinaps dört nokta yedi bit bilgi depolayabilir. Bilim insanları bu bilgiyi, verileri işlemek ve depolamak için derin öğrenme ve yapay sinir ağlarına dayanan enerji verimli bilgisayarlar oluşturmak için kullanmayı umuyor. Bilgi depolama beyinle sınırlı değildir. Aslında D N A'mız da veri depolayabilir. D N A, dünyadaki tüm verileri tek bir odada depolayabilir, bu da onu gelecekte bilgi depolamanın güçlü bir yolu haline getirir. Tek bir gram D N A iki yüz on beş petabayta kadar veri depolayabilir, bu da iki yüz on beş milyon gigabayt veriye eşdeğerdir. Bilim insanları artık dijital içeriği D N A'da saklanabilecek bilgiye dönüştürebiliyor. Yakın zamanda yapılan bir çalışmada araştırmacılar elli iki bin kelimelik bir kitabı binlerce D N A parçacığına kodladılar. Önce kitabı sıfır ve birlerden oluşan ikiliye dönüştürdüler ve daha sonra bu bilgiyi D N A'nın A, G, T ve C'den oluşan dört harfli alfabesini kullanarak sakladılar.